Orhangazi Polis Merkezimizin başta mahallemiz olmak üzere Sultanbeyli'mize, İstanbul'umuza ve Emniyet Teşkilatımıza hayırlı olmasını diliyoruz. Ve inşallah hızlı bir şekilde yapılıp hizmete açılmasını da Cenab-ı Hak nasip eder her birerimize. Değerli kaymakamım, kıymetli misafirlerimiz, cümlelerimin başında bugün vefat yıl dönümü olan hain terör örgütü PKK tarafından 2017 yılında şehit edilen Fethi Sekin beyefendiyi rahmetle anarak başlamak istiyorum. Yine Pençe Kilit Harekatı'nda şehit olan kardeşlerimizi rahmetle anarken ve bugünlerde yine yıl dönümü olan Sarıkamış şehitlerini de rahmetle minnetle anıyorum. Bu vatanı kurtarmak için Allahu Ekber dağlarında şehit olan kardeşlerimize rahmet okuyoruz, minnet duyuyoruz. Allah rahmet eylesin. Ve onların bıraktığı bu emaneti, yani ülkemizi hep beraber koruma noktasında da büyük bir mücadele içerisinde olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Ayrıca 7 Ekim itibariyle dünyanın gözü önünde başta kadınlar, çocuklar olmak üzere sivil insanları katleden devlet görünümlü terör örgütü haline gelen İsrail'i de lanetliyoruz. Ve orada 20 bin kardeşimiz, her geçen gün sayı artıyor maalesef, şehit oldular. Rabbim onların şehadetlerini kabul eylesin. Ve onların o mücadelesinden tüm dünya ülkelerinin ve insanların ders almasını da diliyorum. Ve biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere hep birlikte millet olarak kardeşlerimizin yanında olduğumuzu her daim haykırıyoruz. 2024 yılının ilk gününde Galata Köprüsü'nden tüm dünyaya haykırdığımız gibi buradan da tekrar ifade ediyoruz ki bu katliamı durdurmak zorundalar ve kaybettiler.
Kaybetmeye de mahkumlar ve onlar hülyaları olan ve ülkemizde de 22 şehir üzerinde sevdası olan bu alçaklara diyoruz ki bir karış toprak alamazsınız. Bir karış toprak alamazsınız. Bu milleti hala tanıyamadınız. Bu millet size kim olduğunu her zaman göstermiştir ve yine gösterecektir. Rabbim ülkemizi, milletimizi muhafaza eylesin, korusun. Düşüncelerimiz ne olursa olsun, yaşam tarzımız, ırkımız, mezhebimiz, anlayışımız ne olursa olsun, güçlü bir ülkede yaşamak, şanlı bayrağın altında yaşamak, şanlı bayrak demişken bayrak şairimiz Arif Nihat Asya'nın da bugün vefat yıl dönümü. Onu da rahmetle anıyorum. Ve bu bayrak için şehadet şerbetini içen kardeşlerimiz bize bu coğrafyada böyle bir huzurlu ülke nasip ettiler. Etrafımıza bir bakın. Komşularımıza bir bakın. O nedenle bu topraklarda dediğim gibi yaşam tarzları, bakış açıları ne olursa olsun gerçekten Cenab-ı Hakk'ın bize bu nimetinin kıymetini birlikte bilmemiz lazım. Bizler hükümetimizin Türkiye'nin her tarafında yapmış olduğu hizmetlere ayak uydurarak bizler de Sultanbeyli'mize hizmet ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın depremden 3 gün önce Sultanbeyli'mize gelerek Aydos Kalesi ve Sultan Korusu'nun açılışını birlikte gerçekleştirmiştik. Bu vesileyle depremden bahsettim. Depremde hayatını kaybeden kardeşlerimize de rahmet dileyelim, onları anmadan geçmeyelim. Devletimiz oradaki yaraları da sarmaya devam ediyor. Ve o tarihten 3 Şubat'tan itibaren, öncesini saymıyorum zaman almamak için, yoğun bir şekilde temelini attığımız, süresi tamamlanan bütün çalışmalarımızı birer birer açtık. Bu mahallemizde de yaptığımız açılışlar oldu. Öncesinde hayır sahibimizin katkısı ve ardından Sultanbeyli Belediyesi olarak aldığımız meclis kararıyla ek bina yaptık ama ana binadan büyük oldu. Orhan Gazi İmam Hatip Ortaokulu'nu da mahallemize kazandırmıştık. Ardından mahallemizde muhtarlık binamızı ve bilgi evimizi açmıştık ve sonrasında da Yine mahallemize çok önemli bir proje, Aile Eğitim Merkezi'nin de açılışını yaptık ve bugün de polis merkezimizin temelini atıyoruz. Turgut Reis mahallemizde açtığımız polis merkezinden sonra inşallah temelini attığımız polis merkezimiz de kısa bir sürede tamamlanacak ve ardından Sultanbeylilerin başta mahallemizin hizmetine girmiş olacak. Şehirlerin, caddelerin ve sokakların huzurlu olması çok kıymetli. Bu anlamda başta Sultanbeyli'miz olmak üzere İstanbul'umuzun ve ülkemizin huzurlu olması için gece gündüz çalışan emniyet teşkilatımıza ve Türk Silahlı Kuvvetlerimize huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Ve burada başta kaymakamımız olmak üzere emniyet müdürümüze ve tüm emniyet mensuplarımıza teşekkürü bir borç biliyorum. Şu caddenin, şu sokağın huzurlu olması herkes için çok kıymetli. Huzursuzluğu kim ister? Kim ister huzursuzluğu? Gayrimeşru işlerle uğraşanlar ister. Dolayısıyla biz toplum olarak huzurumuzu çok önemsiyoruz ve huzurumuz için gece gündüz çalışan ve bu uğurda mücadele eden kıymetli emniyet mensuplarımıza bir kez daha teşekkür ediyorum. Efendim, Sultanbeyli'mize hizmetlerimiz devam ediyor. Özellikle mahallemizin neredeyse tamamına yakını hisseli parseldi. Hisseli parsellerin sorununu 7143 yasayla çözdükten sonra artık söylüyoruz, programlarımızda da ifade ediyoruz. Tapu dağıtımlarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. 51 bine ulaşmış bugün. 51 bini buldu. Hızlı bir şekilde devam ediyor. Her gelen vatandaşımıza tapularını veriyoruz. Orhangazi mahallemizden de ciddi anlamda vatandaşlarımız tapularını aldılar. Aldınız mı siz de? Ne güzel. İşte tapusunu alanlar şu arkada gördüğünüz yeni binaları, depreme dayanıklı denetimi yapılan yeni binaları yapıyorlar ve hızlı bir şekilde mahallemiz ve Sultanbeyli'miz dönüşüyor, gelişiyor. İnşallah bundan sonrası için daha güzel olacak diyorum ve bu duygularla bu programımıza iştirak etmenizden dolayı her birerinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Rabbim her adımınızı sevap olarak hanenize yazsın diye dua ediyorum. Rabbim ülkemizi ve milletimizi korusun, muhafaza eylesin. Bu duygularla tekraren burada emeği geçen bütün kardeşlerimize, yüklenici firmadan, orada çalışan kardeşlerimize, denetimi yapan kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Kazasız belasız iş güvenliğine çok dikkat ederek bu inşaatın yapımını Cenab-ı Hak nasip eylesin diye dua ediyorum. Tekraren katılımlarınız için başta kaymakamımız olmak üzere, il koordinatörümüz, ilçe başkanlarımız olmak üzere emeği geçen ve buraya gelen siz değerli misafirlerimize tekraren teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum efendim. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Evet, bugün yine bir cuma Sultanbeyli'nin açılış ve temel atma günlerinden bir tanesi. Yine öyle güzel bir günde birlikteyiz. Hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum. Ben öncelikle bu hizmetleri yapan belediye başkanımıza ve ekibine çok çok teşekkür ediyorum. Bugün de emniyet asayişi anlamında da sağlanmasında çok önemli görev ifade edecek bir yerimize de burada temelini atıyoruz. İnşallah ihtiyaç duyulduğunda diğer yerlerde de atılacaktır. Ben özellikle Orhangazi mahallemize yapılan hizmetleri de yakından takip ediyorum. Başkanımız da ifade etti, birçoğuna da açılışa ben katıldım. Ben bu hizmetin ilçemize, mahallemize, beldemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.